Merhaba arkadaşlar, serimizin 3. bölümüne hoş geldiniz. Bugün en son madene gitmiştik. Sonra ben videoyu durduramamıştım. Ben kapattım. O aniden hoşçakal demeden bitirdim videoyu. Onun için özür dilerim. Bugün madene inecektik. Sabahı bekliyorduk. Bekleyelim, biz direkt madene gidelim zaten. Böyle devam edelim. Bakın tekstür pack'imi değiştirdim. Böyle devam edelim. Hiç item çıkmıyor, item. Bakalım bakalım buralarda neler varmış. En son burada demir bulmuştuk. Küreğimiz var. Biz niye kürekle kazmıyoruz? Video muhtemelen 6-7 dakika sonra bitiririm. Aniden biterse özür dilerim. Bazen bitirmeyi unutuyorum. Şimdi madenden çıkalım, sabah olduysa. Bir tane botumuz var. Ah, sabah oluyor, vallahi sabah oluyor. Ben direkt madene kaçacağım zaten. Yolumda zombi falan çıkarsa onu dörde böleceğim. Hiç mi maden yoktur arkadaş? Bakın orada inek var. İnek. Aa, ileride mağara var. Ben mağaraya gideceğim. Stak stak. Mağara mağara mağara. Miri miri moro. Mağaraya gidelim. Mağara güzele benzemiyor. Aha, kömür. Kömür ihtiyacımız olur. Kömür alalım. Birazcık. Hiç vermeseydin daha iyi olurmuş. İki tane demirden. Demir demişim ya. Bakın ileride balık kapak falan var. Niye bu kadar yağmur yağıyor ya? Aha, bakın madene beyler. Madene inilir. Bir dakika. Oyunu peaceful'da unutmuşum, özür dilerim. Kömürleri alalım. Yedek kazmamız var. Ve demir kılıç.
Bir arkadaşımız bana abone olmuş. O abone olan arkadaşıma çok teşekkür ediyorum. Rea Blue Emre sanırım adı. Hiçbir alt yok bu madende. Acıktım. Bakalım bakalım madenlerde neler var. Niye böyle karanlık gözüküyor bu? Oo, maden kıyak abi. Aa, demir. Demir ihtiyacımız var. 4 demir. Bir pickaxe yeter. Bir de bir demire. Küreye demire demişim. Demir kaynıyor beyler. Hiç vermeseydin daha iyi olurmuş. Bir demirden ne olacak derler. Ama işimize yarar. Bu yeşil yaratığın adı Creeper. Patladı salak. Ölünce intihar ediyor. Aa, bir tane daha. Patladı salak. <laughs> Bak orada bir tane zombi var. Ağzını burnunu kıralım onun. Fazla derine inmeyeyim. Bir kere mağara yemiştim. Sonra evimi bulamadım. Ve sinir oldum. Aha demir bir tane daha. Niye böyle az demir ya? Aa bak burada demir var arkadaşlar. Evet. Tabii ki de pickaxe'imiz bitmek zorunda da. Bitmeyecek diye bir şey yok. Ben de niye kömür alıyorsam ya. Üf, boş ver kömür. Kömür ne işime yarar benim. Ben evimi kaybettim galiba. Hayır. Kaybetmemişim. Aa demir. Bugün de madene gidecektik. 2-3 dakikamız kaldı. Eve gidince videoyu bitireceğim.
Evimi galiba kaybettim ya. Arkadaşlar ben bir video durdurayım. Evimi bulunca devam ettiririm. Geri döndüm arkadaşlar. Evimi buldum. Evet, 17 demirimiz var. Hemen eritelim. Erisin güzel güzel. Kömürümüz varmış. Hemen kızartalım. Onlar kızarınca videoyu ya da ben burada videoyu bitireyim ya. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Demirlerimiz de kaynıyor gördüğünüz gibi. Öbür videomda görüşmek üzere. İyi seyirler.